Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, hadis usulü dersimizde hadislerin sıhhat yönünden çeşitler üzerinde duruyorduk. Bir önceki dersimizde sahih hadislere ele almıştık. Bu dersimizde ise hasen hadisler üzerinde duracağız. Öncelikle hasen hadisin tarifi ve hasen hadisle ilgili bir kısım hususları ele almakla başlayalım. Hasen hadis adından da anlaşılacağı üzere uygun, doğru, düzgün anlamında bir hadistir. Hadis usulüne göre tarifi şöyledir. Zaptı biraz gevşek olan ravilerin muttasıl senetle rivayet ettikleri şaz yani zıt düşmeyen ve muallel olmayan, illetli olmayan hadistir. Bu tarif hasen hadisin sahih hadisten farkını da şöyle ortaya koymaktadır. Ravisinin zapt niteliğinin, ezber niteliğinin mükemmel olmaması bir ravisinin. Dolayısıyla hasen hadiste sahih hadisten fark olarak kısa bir nüans vardır. Biz sahih hadisleri 5 şartını daha önce ele almıştık. Bu 5 şart ravilerde adalet, ravilerde zapt yönü, hıfz yönü, ezberleme ve nakletme yönü sağlam olması, senedinin muttasıl olması, kopukluk bulunmaması, hadisin şaz olmaması, zıt düşmemesi Kur'an'a, sünnete, diğer hadislere ve illetli olmaması, dış bakımdan sahih gibi görünüp de içinde bunu ihlal edecek bir illetin, bir arızanın bulunmaması. Bu 5 şart sahih hadiste temel şart. Hasen hadiste ravilerin tamamı adil olmalı, güvenilir olmalı, yalandan ve her türlü kuşkulardan uzak olması. Ama zaptı, hıfzı birazcık kusurlu olan ravinin bulunması o hadisi hasen yapmaktadır. Yani ravideki az bir kusur sıhhat derecesini onun yitiriyor. Dolayısıyla o hadisin senet yönünden hasen dereceye ulaştığını ifade ediyor. Sened yine muttasıl olacak, şaz düşmeyecek, zıtlık olmayacak ve illetli olmayacaktır.
Tabloda da bunu belirtmekteyiz işte. Sahih hadis bütün 5 şartı üzerinde tamamen taşıyor. Hasen hadis ise 4,5'tan 5'e yakın şartı taşıyan hadislerin ifadesidir. Bu da ravideki bir zabt kusuru. Biz daha önceki derslerimizde şunu ifade etmiştik ravileri de tanıtırken. Hadis rivayet etme her kişinin işi değildir. Zira hadisin ezberlenmesi, onun hafızada tutulması, kaydedilmesi ve onu aynen nakletmenin her kişinin harcı olmadığını belirtmiştik. Dolayısıyla zabt bakımından, ezber bakımından çok cüz'i bir tenkide maruz kalan bir raviden dolayı o hadis sahih dereceden hasen dereceye düşmüş oluyor. Birkaç ravi olursa bu zayıf dereceye düşer. O yüzden hadisin isnadında bir ravi hafif zapt kusuruyla tenkit edilmişse buna biz hasen hadis adını veriyoruz. Her ne kadar hasen hadis hakkında birçok farklı tanımlar da yapılmakta ise de en çok genel geçer tarif senet yönünden ravilerden birisinde kısmen hıfz yönünden, ezber yönünden tenkidin cari olmasıdır. Hasen hadis kendi içinde de lizatihi ve ligayrihi diyerek iki kısımda incelenmektedir. Hasen lizatihi şu demektir. Mutlak olarak hasen hadis denilince hasen lizatihi anlaşılır, kastedilir. Bu tür hasen hadisler eğer bir başka sahih hadise takviye edilirse bunlar da sahih değeri kazanıyor, sahih ligayrihi mertebesine çıkmış oluyor. Hasen lizatihi için şöyle bir örnek üzerinde durmakta fayda var. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Haddesena Süveydun, Akhbarana Abdullah ibnül Mübarek, Akhbarana Abdülhamid ibn Behrame, ennehu semi'a Şehr ibn Havşebin yekulu. Senet kısmı böyle. Bize Süveyd rivayet etti diyor Tirmizi. Ona da Abdullah bin el-Mübarek rivayet etti. Ona da Abdülhamid bin Behram ki o da Şehr bin Havşeb'in şöyle dediğini işitti. Semi'tu Esma'e binte Yezide tuhaddisu enne Resulullah selleme merra fil mescidi yevmen ve usbetun minen nisai gu'udun fe elve biyedihi bit teslimi ve eşare Abdülhamidi biyedihi. Şehr bin Havşeb de sahabi kadınlardan Esma binti Yezid namındaki kadından şöyle dediğini rivayet etti.
Resulullah Aleyhisselam bir gün mescide uğramıştı ve orada kadınlardan bir topluluğun oturmakta olduğunu gördü. Eliyle onları selamladı, selam verdiğini ifade etti. Ravilerden Abdülhamid, Resulullah Aleyhisselam'ın selamladığını bizzat eliyle de göstererek nasıl bir fiilde de bulunduğunu ifade etti. Tirmizi İstizan'da bunu rivayet ediyor. Sonra Tirmizi diyor ki, Gale Ebu İsa, Heze hadisun hasenun. Bu hasen bir hadistir. Gale Ahmed ibn Hanbel, La be'se bi hadisi Abdülhamid ibn Behram an Şehr ibn Havşeb. Bu isnattaki Abdülhamid bin Behram'ın Şehr bin Havşeb namındaki raviden naklettiği rivayetlerde beis yoktur, bir mahsur yoktur. Ve gale Muhammed ibn İsmail, bu konuda İmam Buhari Muhammed bin İsmail demiştir ki, Şehrün Hasenül Hadis. Şehr bin Havşeb namındaki ravi hadiste hasendir. Yani naklettiği hadisler hasen seviyededir. Bu isnadın hasen olmasının sebebi Şehr bin Havşeb adındaki ravinin ezber yönünden, hıfz yönünden, zabt yönünden kısmen tenkit edilmesinden dolayıdır. Şehr bin Havşeb ehli takva, adaletli, ehli tasavvuf, sofi bir zattır ama hıfzı sahih hadis ravileri seviyesinde değil, birazcık hıfzı yönünden çok hafif tenkit görmektedir. Eğer çok tenkit görseydi hadis zayıf sayılacaktı. Diğer bütün raviler isnatta yer alan hepsi de sağlam, güvenilir, sika kimselerdir. Eğer Şehr bin Havşeb hıfz cihetinden kısmen tenkit edilmemiş olsaydı bu hadis senet yönünden tamamen sahih sayılacaktı, sahih olacaktı. O azıcık hıfz yönünden tenkidi hadisi hasen dereceye düşürmektedir. Diğer hadisle ilgili, hasen hadisle ilgili tarifimiz hasen li gayrihi çeşit olarak eğer yalancılıkla itham edilmemiş ve çok hata yapacak kadar dalgın olmayan ve fakat nakletme ehliyeti açıkça anlaşılamayan hali mestur, kapalı bir ravisi bulunan ya da hıfzı mestur, yani vaziyeti çok bilinmeyen bir ravisi bulunan zayıf bir hadis, şayet lafız veya mana yönünden başka bir makbul hadisle desteklenirse bu hadis hasen li gayri mertebesine çıkar. Yani zafiyeti olan bir hadis başka kuvvetli bir hadisle desteklenirse o hasen li gayrihi mertebesine çıkıyor. Ravisi çok fazla tenkit edilmeyecek, kısmen tenkit edilmiş. Hasen terimini çokça kullanan muhaddislerden İmam Tirmizi bu türle neyi kastettiğini şöyle de ifade eder. İsnadında kizb ile itham edilmiş hiçbir ravi bulunmayacak. Şaz da olmayacak, zıt düşmeyecek ve kendi gibisi diğer tariklerden de rivayet edilen hadis. Farklı tariklerle desteklenen, farklı ravilerle takviye edilen hadis, hasen ligayrihi mertebeye çıkan hadis demektir. Yani başkası sebebiyle, gayri sebebiyle hasen mertebesine yükselen hadistir. Tirmizi'nin bu tarifinden onun hasen li gayri hadisi yahut ona yakın mertebedeki hadisleri kastettiği anlaşılmaktadır. Diğer bir ifadeyle hasen li gayrihi hadis, kendisini destekleyen başka bir rivayet sebebiyle hasen mertebesine çıkan hadistir. Bu tür rivayetler her ne kadar zayıf hadise çok yakındır. Ama aradaki fark kendisini destekleyen bir veya birkaç rivayetin bulunması ve çoğu kez başka zayıf türden hadisleri desteklemek için, yani itibar için kullanılıyor olmasıdır. Hasen li gayrihi için şöyle bir örnek üzerinde duralım. Yani başka rivayet sebebiyle hasen mertebesine çıkan. Tirmizi rivayet ediyor. Haddesena Ali ibn Hucrin, haddesena Hafs ibn Gıyas'in, anil Haccac, an Atiyete, an İbni Ömer'a gale. Bize Ali bin Hucur rivayet etti diyor Tirmizi. Ona da Hafs bin Gıyas adındaki ravi nakletti. Ona da Haccac nakletti. O da Atiyye el-Avfi'den aldı. O da Abdullah bin Ömer'den şöyle dediğini rivayet etti. Salleytu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ez-zuhra fis-seferi rek'ateyni ve ba'dehe rek'ateyni. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte seferdeyken, yolculuk halindeyken öğle namazını iki rekat olarak ardından da iki rekat şeklinde kıldım. Tirmizi bunu Cuma bahsinde rivayet ediyor.
Ardından Tirmizi şöyle diyor. Gale Ebu İsa, haze hadisun hasenun. Bu hasen bir hadistir. Vakat ravahu İbn Ebi Leyla an Atiyete ve Nafi'in an İbni Ömer'a. Bu hadisi ayrıca İbni Ebi Leyla namındaki ravi yine Atiye yoluyla Nafi'den, o da İbni Ömer'den rivayet etmektedir. Ve ardından da o rivayete şöyle yer veriyor Tirmizi. Bir önceki hadisi takviye için. Haddesena Muhammed ibn Ubeyd, haddesena Ali ibn Haşim, an ibn Ebi Leyla, an Atiyete ve Nafi'in, an İbni Ömer'e gal. Bize Muhammed bin Ubeyd nakletti. Ona Ali bin Haşim rivayet etti. Ona da İbni Ebi Leyla rivayet etti. Ona da Atiye el-Avfi rivayet etti. Ona da hem Atiye hem de Nafi rivayet etti. O ikisine de Abdullah bin Ömer rivayet etti ve şöyle dedi. Gal, salletu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil hadarı ve seferi ila ahir. Ben Resulullah aleyhisselam'la birlikte hem mukim olarak hem de seferi olarak namaz kılmışımdır diyerek öbür rivayetin aynısını metin olarak burada da yer veriyor. Ardından Gale Ebu İsa haze hadisun hasenün. Tirmizi diyor ki bu hasen bir hadistir. Aslında Tirmizi bu son kaydettiği rivayete de bir önceki gibi hasen bir hadistir demiştir. Nitekim bu iki hadis birbirini takviye ettiği için Tirmizi her ikisine de hasen demektedir. Aslında ikinci hadisin senedindeki İbn Ebi Leyla meşhur bir fakih olmasına rağmen hıfz cihetinden kısmen tenkit edilmekte, fakat aynı hadisin farklı bir hasen isnatla rivayet edilmiş olması onun bu rivayetini de hasen li gayrihi mertebeye ulaştırmaktadır. Hasen hadisle ilgili daha başka terimler üzerinde de durmakta fayda var. Şöyle ki Tirmizi hasenün sahihun dediği rivayetler var. Yani hasen sahih. Bunu hadisin birkaç senedinin olduğunu ve sahihlik derecesine ulaştığını ifade etmek için daha çok Tirmizi kullanmaktadır. Bu ifade bir tarikten hadisin hasen, bir başka isnatla bir başka tarikten de sahih olarak geldiğini ima etmek içindir.
Mesela bazen Tirmizi bir hadis nakleder ve der ki Hâze hadisun hasenun sahihun. Bu hasen sahih bir hadistir der. Aynı zamanda bu o hadisin Buhari ya da Müslim gibi ya da her ikisi tarafından da rivayet edildiğine dair de bir imadır. Yani onların naklettiği seviyede bir sahih hadis, hasen olduğunu, yani sahih hadis olduğunu kendi isnadının hasen mertebede ama onlarda da diğer tariklerde de hasen sahih olarak ifade ettiği sahih olarak Buhari'de de yer aldığına ima etmekte, dikkat çekmektedir. Birinci anlayışına göre sadece sahih denilen hadis hasen sahihten daha kuvvetli Tirmizi için. İkinci anlayışa göre hasen sahih denilen sadece sahih denilenden daha kuvvetli olmuş gibi bir maksatlarda burada ifade edilmektedir. Yani her halükarda hasen sahih tabiri o hadisin birkaç isnadı olduğunu, bazı senetlerde hasen, bazı senetlerde de sahih mertebede olduğunu, sahih hadis olduğunu ya da sahih ligayrihi olarak bazı tariklerin yer aldığına ima etmek istemektedir. Diğer terim hasen garip ifadesi. Yani garabetin, senette ravinin tek kalmasına garabet deniyor. Başka onu takviye eden bir isnadın bulunmayışı. Hem senet hem de metinde olabilir bu. Mezkür hadisin bir tek senetle rivayet edilmiş olması ve manasını takviye eden başka delillerin bulunması ile bu tür hadislerin hasen lizatihi olduğunu ifade için Tirmizi hasenun garibun demiş. Çünkü garip hadis bazen sahih, bazen hasen ya da zayıf olabilir. Sadece ravisinin tek kaldığı teferrüt ettiğinden dolayı o hadise de garip denilebilir. Bu tür hadisler hasen de olur, sahih de olur, zayıf da olabilir. Tirmizi hasenun garibun demişse hasen mertebede olduğuna dikkat çekmiştir. Bu tek ravinin rivayet etmiş olduğu hadisi, garabet ve teferrüt bulunan hadisi. Hadisin makbul olduğunu belirtmek için hem sahihe hem de hasene şamil olmak üzere hadisçiler daha başka terimler de kullanırlar. Mesela ceyyid ifadesini kullanırlar. Hâzâ hadisun ceyyidun. Kavi, hâzâ hadisun kaviyyun.
Bu terimler sahihle denk tutulmuştur. Sahih gibi bir anlam ifade ettiği belirtilmiştir. Yine salih tabiri de, hadisun salihun tabiri de sahih ve hasen hakkında ortak olarak kullanılır. Daha çok Ebu Davud hakkında salih dedikleri hadisler vardır. Hakkında salih demediklerini de kitabımda salih mertebededir diyerek sahih ya da hasen mertebedeki rivayetler için bunu kastetmektedir. Mücevvet ifadesi de sabit ifadesi de sahih ile hasen hadisin kastedildiği diğer ıstılahlardan iki tanesidir. Yani hâze hadisun mücevvedün ya da hâze hadisun sabitün gibi hususlar sahih ya da haseni ifade etmektedir. Yine müşbih yani benzer, çok benzer ifadesi de hasen veya hasene yakın olanlara yöneliktir. Yani sahihe benzer anlamında, sahihe yakın mertebede, sahih li gayrihi gibi ya da hasen mertebedeki hadisleri ifade ediyor. Müstahsen tabiri de az da kullanılır ama sahih olmaya ya da hasen olmaya ihtimali bulunan elverişli olan rivayetler için kullanılır. Müstahsen, hasen kökünden müstahsen görülen yani hasen mertebede görülen sahih olmaya da yakın ya da hasen mertebedeki rivayetler için kullanılır. Şimdi buraya kadar tarifini yaptığımız ve sahih hadise çok yakın bir mertebede olduğunu ifade ettiğimiz hasen hadislere dair şimdi İmam Tirmizi'nin Sünen'inde hasen hadis olarak nitelendirdiği rivayet örneklerinden de bir demet sunmaya çalışalım. Şöyle ki, Miftahu salati et-tuhuru ve tahrimuha et-tekbiru ve tahliluha et-teslimü. Namazın anahtarı temizliktir. Namazda yapılması, yani temizlikten maksat da bir nevi hem temizlik hem de abdest olarak anlaşılabilir. Namazda yapılması haram olan şeyleri tekbir ile başlar, selam ile bu haramlar helal hale gelir. Yani namazda yasaklar namazın tekbiriyle, iftitah tekbiriyle başlar, selam vermekle namaza ait yasaklar sona erer. Mesela namazda konuşmak, namazda gülmek, namazda hani fazla bir şeylerle meşgul olmak gibi hususlar yasaktır. Bunlar namazın iftitah tekbiriyle başlar, selam vermekle sona erer diyerek mesele ifade ediliyor Tirmizi'nin tahare bahsinde.
Diğer bir hadis, La tukbelu salatun bi gayri tuhurin ve la sadakatun min gululin. Taharetsiz yani abdestsiz kılınan namaz ve ganimetten, kamu malından aşırılarak verilen sadaka kabul edilmez şeklinde nakledilen hadis. Tirmizi taharet bahsinde bunu rivayet ediyor. Diğer bir hadis, Ya Aliyyu selâsun lâ tuehhirhâ es-salatu izâ ânet vel cenazetu izâ hadarat vel eyyimu izâ vecette lehe küffen. Ey Ali, şu üç şeyi geciktirme. Vakti girdiğinde namazı, hazır olduğunda cenazeyi, dengini bulduğunda genç kızı evlendirmeyi geciktirme. Tirmizi salat bahsinde. Yine la tukbelu salatul haidi illa bi hibarin. Yani baliğ olan genç kızın namazı başörtüsüz kabul olmaz. Yani namazda başörtüsünün şart olduğunu ifade eden bir ahkam hadisi. İnna Allaha vitrun yuhibbul vitra fe evtiru ya ehlel Kur'an. Allah tektir. Tek yapılmasını sever. Siz de ey Kur'an ehli vitir yapınız. Vitir namazını kılınız. Tirmizi vitir bahsinde rivayet ediyor. Men tavatta'a yevmel cumu'ati febiha ve ni'met ve men igtesele fel guslu eftalu. Her kim cuma gününde abdest alırsa ne hoş ne güzel yapmış olur. Her kim de guslederse ki gusül abdesti almak çok daha faziletlidir, eftaldir. Tirmizi Cuma bahsinde bunu rivayet etmiştir. Yine bir başka hadis. İze eftara ahadukum felyuftir ala temrin fe innehu berekatun fe in lem yecid temran fel ma'u fe innehu tahurun. Sizden biriniz orucunu açarken hurma ile açsın. Zira o berekettir. Şayet hurma bulamazsa su ile iftar yapsın. Zira su temizdir, temizleyicidir. Tirmizi zekat bahsinde. Yine bir başka hadis. Ya Eba Zer, İze sumte mineşşehri selâsete eyyamin fesum selâse aşarete ve erba'a aşrate ve hamse aşrate.
Ey Ebu Zer, her aydan 3 gün nafile oruç tutacak olduğunda 13, 14 ve 15. günlerinde tut. Tirmizi Savm bahsinde rivayet ediyor. Bu günler aynı zamanda Eyyam-ı Biyad, yani dolunay günleri olarak ifade ediliyor. Onun da ayrı hikmetleri vardır. Dolunay günlerinde oruç tutmak vücuda maddi manevi çok büyük dengeler, çok büyük istikamet sağlayıcından dolayıdır. Diğer bir hadisimiz El keyyüsü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevti vel acizu men etba'a nefsehu hevâhe ve temennâ alallahi. Bir rivayette de el emaniye şeklinde geçiyor. Akıllı kimse nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için amel işleyendir. Aciz kişi ise nefsini heva ve hevesine tabi kılan, Allah'tan da temennide bulunan, yani olmayacak şeyleri de talep edendir. Tirmizi Sıfatül Kıyame bahsinde bu hadisi rivayet etmiştir. Hasen hadis demiştir. Bir başka hadisimiz Men ile an ilmin alimehu sümme ketemehu ülcime yevmel kıyameti bilicamin min narin. Yani kendisine bildiği bir ilim sorulup da bunu gizleyen kimseye kıyamet gününde ateşten bir gem vurulur. Gem, atın ağzına bağlanan o demir gibi onun ağzına da bir ateşten gem vurulur diyerek bildiği ilmi saklamayı, gizlemeyi sakındıran bir rivayet, Hasen hadis olarak rivayet edilmiş Tirmizi'nin ilim bahsinde. Diğer bir hadisimiz Nattarallahu imra'en semi'a minna hadisen fehafizahu hatta yubelligahu gayrahu ferubbe hamili fıkhin ila men huve efkahu minhu. Yani bizden bir hadis işitip de onu ezberleyen ve onu başkalarına ulaştıran kimsenin Allah yüzünü ağartsın. Kendisine bilgi ulaştırılan nice kimse vardır ki o bilgiyi bizzat işiten kimseden daha iyi anlar ve korur. Tirmizi ilim bahsinde bunu rivayet etmiştir. Son hadisimiz Men seleke tarigan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tarikan ilel cenneti.
Her kim ilim tahsil etmek üzere bir yol tutarsa Allah da ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Tirmizi ilim bahsinde rivayet etmiştir. İşte bu dersimizde Hasen hadis üzerinde durduk. Tanımı, çeşitleri ve bunlarla ilgili misaller üzerinde ve örneklerden de bir demet sunmaya çalıştık. Hasen hadis delil olarak sahih hadise yakın bir delil olma yönü vardır. Yani nasıl ki sahih hadis itikatta, ahkamda delil olarak kullanılıyor, hasen hadis de yerine göre sahih hadisin bulunmadığı yerlerde itikatta, amelde delil olarak kullanılır. Ayrıca amellerin faziletlerinde bir kısım teşvik, tergip gibi ve sakındırma gibi hususlarda da hasen hadis çokça sıklıkla kullanılmaktadır. Dolayısıyla hasen hadis, sahih hadise yakın bir seviyede olması yönüyle ikisi de makbul ve muhaddisler katında da amel edilebilir, fakihler katında da amel edilebilir hadislerdendir. Bir sonraki dersimizde de zayıf hadisler üzerinde durmaya gayret göstereceğiz ve onun kapsamını geniş tutarak zayıf hadislerin anlaşılması ve bu yönüyle zayıf hadislerle ilgili değerlendirmelerde de misaller üzerinde durmaya çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.